İyi günler.
Buyurun. Hoş geldin.
Ben siparişinizi getirmiştim.
Sağ ol canım. Bunu içeri koysana. Girsene içeri. <laughs> Çekinme, gel, gel lütfen. Benim seninle konuşmak istediğim bazı şeyler var. Gel lütfen.
Peki.
Hayır, hayır, çıkarma, gerek yok. Gel canım. Geçsene canım. Ya biliyorsun Defne çok zor günler geçiriyor.
Biliyorum. Şimdi nasıl?
Pek iyi değil. Ya morali de çok bozuk. Senin adın neydi?
Gökhan.
Ah, Gökhan. Canım. Ya sizin çok iyi bir arkadaşlığınız vardı. Biliyorsun günde 100 tane pizza istiyordu.
Evet, biliyorum.
Seni görünce çok neşeleniyor, keyfi yerine geliyor. Acaba rica etsem sık sık Defne'yi ziyarete gelir misin? Bu ona moral olur.
Olur. Tabii. Yani neden olmasın?
Çok sağ ol canım. Ya bir de rica etsem şu fizik tedavi aksatmamasını sağlayabilir misin? Yani bu onun iyileşmesi için çok önemli.
Tabii. Konuşurum ben onunla.
Tamam. Çok sağ ol canım. Çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Defne, bir ziyaretçin var.
Kimseyi istemiyorum anne. Ya Merve'den de Aleyna'dan da bıktım artık.
Ama bu gelen onlardan biri değil.
Merhaba Defne. Nasılsın?
Ya iyi sayılmaz.
Hı. Ya ben de buralardan geçiyordum. Bir uğrayayım dedim.
Siz böyle sohbet edin. Ben de hemen hazırlanayım. Çıkalım birlikte.
Pardon. Nereye çıkacağız ben anlamadım.
Oğlum aşağıda konuştuk ya. Sen de ben de fizik tedaviye geleyim diye ısrar ettin ya.
Ya öyle mi? Sen de mi geleceksin?
Evet, ben de geleceğim. Ya yalnız benim iş yerinden izin almam lazım.
Ha, tamam, ben patronla arar o işi hallederim.
Otursana.
Ev gibi.